Herkese merhaba, ben Süreyya Hoca. Geçmiş olsun. iki bin yirmi üç T Y T tamamlandı. Şimdi sizlerle birlikte kısa bir T Y T Coğrafya bölümünün değerlendirmesi yapacağız. Akabinde ise gelen soruları sizlerle paylaşıp cevap anahtarlarını vereceğim. Öncelikle sınavın zorluk derecesinin orta düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Yani ne çok zor ne de çok kolay olduğu, geçtiğimiz yıllara da paralel soruların geldiğini görmekteyiz. Bu nedenle de sınava iyi çalışan bir adayın beşte beş ya da beşte dört yapmaması için hiçbir neden olmadığını düşünüyorum. Umarım sınavınız güzel geçmiştir. Sakın ola moralinizi bozmayın. Yarınki sınav da çok kıymetli. Bugünkü sınav nasıl geçerse geçsin, esas yarınki sınavınız çok önemli. Bunun bilincine vararaktan lütfen temponuzu düşürmeyin, moralinizi bozmayın. Bazı arkadaşlarımız bugünkü sınav sonucundan sonra moral bozukluğuna girebilir. Sakın ola buna girmeyin. Yarınki sınavın çok daha önemli olduğunu ve oradan çıkaracağınız güzel netlerle hayalinizdeki bölüme, hayalinizdeki üniversiteye yerleşebileceğinizi sakın ola sakın unutmayın. Şimdi isterseniz coğrafya bölümünün sorularını sizlerle paylaşmak istiyorum. İlk sorumuz iç ve dış kuvvetlerle ilgili. Daha doğrusu dış kuvvetler bölümüyle ilgili bir soruydu. Oradaki soru da şöyleydi. Diyor ki üç tane öncül vermiş. Bunlardan hangileri diyor? Peri bacaları ile kırgı bayırın görüldüğü yerlerin ortak özelliklerindendir diyor. Şimdi kırgı bayır bitki örtüsünün cılız olduğu kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde görülen bir olaydır. Aynı şekilde peri bacaları da ülkemizde İç Anadolu bölgesinde Nevşehir dolaylarında özellikle biliyorsunuz görülen bir doğal oluşumdur. Bu nedenle de bu oluşumların görülmesi üzerinde iklimin kurak ve yarı kurak olması, bitki örtüsünün cılız olması son derece etkindir. Orada üç tane öncülümüz vardı. Birinci öncülümüz şuydu: bitki örtüsünün cılız olması. Bunu kesinlikle alacağız. Bu doğru bilgi. İkincisi de nemli bir iklim koşullarının görülmesi diyor. Hayır, bunu almayacağız. Çünkü bu bölgeler kurak bölgelerdir. Buralar nemli iklim bölgeleri değildir. O zaman biz bunu almayacağız. Üçüncü öncülde ise kayaçların dayanıklı olmasından bahsediyordu. Hayır, tam tersine burada kayaçlar dayanıklı olmaması gerekiyor ki bu oluşumlar meydana gelsin. Kayaçların sert, dirençli olduğu yerlerde bu oluşumlara pek fazla rastlama ihtimalimiz yoktur. Bu nedenle de bu sorumuzun cevabının yalnız bir olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlarım. İkinci sorumuz iklim grafik sorusuydu. Bir ilimize ait meteoroloji istasyonunda ölçülen sıcaklık yağış değerleri verilmiş. Buna göre demiş bir tablo oluşturulmuş, grafik daha doğrusu. Bu grafikten yararlanarak bu merkezle ilgili hangisi söylenemez demiş. Burada cevabımız kış yağışları genelde kar şeklindedir ya da kış yağışları kar şeklinde düşer maddesini alacaktık biz. Çünkü sıcaklık eğrisi incelendiğinde sıfır dereceye değmediği, sıfırın altına inmediği görülmektedir. Bu nedenle de eğer bir merkezde sıcaklık eğrisi sıfırın üstünde ise yağmur yağar. Sıfıra değiyorsa ya da sıfırın altına düşüyorsa o zaman o merkezde kar yağar. Bu nedenle de verilen ışıklar incelendiğinde kış yağışları kar şeklindedir. Kış yağışları kar şeklinde düşmektedir şıkkımız. Burada bu sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza geliyordu. Verilen iklim bölgesi de Karadeniz iklim bölgesine ait bir merkezdi. Çünkü en yağışlı mevsim sonbahardı. Bunu buradan çıkarabiliyoruz.
Bir diğer sorumuza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar yine beklenen bir soru başlığıydı. Ortak payda bölge sorusuydu. Bu ortak payda bölge sorusuna bakıldığında işlevsel bölge sorusu sorulmuştu. Burada da kalkınma projesi bölgesi sorumuzun doğru cevabı olarak karşımıza geliyordu. Bir diğer sorumuzda ise beşeri coğrafyadan nüfus sorusu, piramit sorusuydu. Yine beklenen bir soru başlığıydı. Piramitler genelde ÖSYM'nin favori konusudur. Buradan ÖSYM soru sormayı sevmektedir. Dört tane piramit verilmiş K L M N merkezleri. Bu piramitlere sahip olan ülkelerin özellikleri arasında hangileri gösterilebilir demiş. Orada ikinci öncülü alacaktık. L ülkesinde kadınların oranı daha fazladır. Doğru. Çünkü o piramide baktığımız zaman biliyorsunuz orada maviler erkeği, kırmızı yakın renkler ise kadınları sembolize ediyordu. L ülkesinde de kadınların oranının daha fazla olduğu belliydi. Üçüncü öncülde ise M ülkesinde çocuk yaşta nüfusun oranı azdır demişti. Evet, bu da doğruydu. Çünkü piramidin taban kısmı bayağı bir dardı. Bu durum bu ülkede sıfır on dört yaş, yani çocuk nüfusunun, genç nüfusun oranının diğer yaş gruplarına göre daha az olduğunun göstergesiydi. Bu nedenle de bu soruda iki ve üç numaralı öncüllerimizi alacaktık. Herhalde de şıklarda bilmiyorum ama genelde C şıkkına ÖSYM bu şıkkı koymuş olabilir düşünüyorum. Ve son sorumuz yine beklenen bir soru başlığıydı arkadaşlar. Doğal afetlerden. ÖSYM'nin favori konusu biliyorsunuz. Genelde son yapılan sınavlarda ÖSYM bu doğal afetlerden soru sormayı seviyor arkadaşlar. Erozyon sordu ÖSYM bu yıl arkadaşlar. Biliyorsunuz erozyon neydi hocam? Toprağın üst kısmındaki verimli malzemenin dış kuvvetler tarafından taşınması olayı. Bu rüzgar olabilir, sel suları olabilir, akarsular olabilir. Erozyonu azaltacak çalışmalardan biridir diye bir soru gelmişti arkadaşlar. Birinci öncülümüz çayır ve meralarda aşırı otlatma yapılmaması. Evet, bu erozyonu azaltan bir süreçtir. Yani çayır ve meralarda aşırı otlatmanın azaltılması erozyonu önleyici bir çalışmadır arkadaşlar. Aşırı otlatma olduğu zaman otlaklardaki otlar gider. Bu durum beraberinde e, toprağın çıplak kalmasına ve erozyonun davetiye çıkması anlamına gelir. Bir ikinci öncülümüz şuydu. Tarlaların nöbetleşe ekim yöntemiyle ekilmesi. Yani tarım alanlarında nöbetleşe ekimin uygulanması. Bu da yine erozyonu azaltacak bir çalışmadır. Nöbetleşe ekim neydi hocam? Tarlanın her yıl farklı ürün ekilmesi. Yani toprağa her yıl farklı ürün ekmeyi biz nöbetleşe ekim diyoruz. Nöbetleşe ekim yapmazsa çiftçi de şunu yapıyor: nadas. Nadas neydi hocam? Toprağın bir yıl boş bırakılmasıdır. Bu nedenle de nadas yaptığımız zaman sevgili arkadaşlar toprak belli bir dönem çıplak kaldığı için, boş kaldığı için burada erozyona biz davetiye çıkarıyoruz. Bu nedenle de bilim insanları der ki toprakların nadasa bırakılması yerine nöbetleşe ekimin yapılması erozyonun şiddetini azaltan bir çalışmadır. O zaman burada bir ve iki alacaktık yani. Üçüncü öncülde ise toprakların eğime paralel sürülmesi. Hayır, tam tersine topraklar eğime dik sürülmelidir arkadaşlar. Üçüncü öncülü almayacaktık burada. Cevap burada bir ve iki olacaktı değerli arkadaşlarım. Evet, kısaca iki bin yirmi üç T Y T coğrafya bölümünün değerlendirmesini bu şekilde yapabilirim. Dediğim gibi soruların zorluk derecesi orta düzeydeydi. Ne çok zor ne de çok kolay sorular vardı sevgili arkadaşlar. Çalışan bir aday ise gayet güzel netler çıkarabileceğini düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, moralimizi bozmayacağız. Yarınki sınav bizler için çok çok daha kıymetli. Yarınki sınavda da hepinize yürekten başarılar diliyorum. Hoşça kalın.